Hak bir gönül verdi bana, hademeden hayran olur. Bir dem gelir şadi olur, bir dem gelir giryan olur. Bir dem sanasın kış gibi, şol zemheri olmuş gibi. Bir dem beşaretten doğar, hoş bağ ile bostan olur. Bir dem gelir söyleyemez, bir sözü şerh eyleyemez. Bir dem cehalette kalır, hiç nesneyi bilmez olur. Bir dem dev olur ya peri, viranelerde olur yeri. Bir dem uçar Belkıs ile, sultanı insü can olur. Bir dem varır mescitlere, yüz sürer anda yerlere. Bir dem varır yere girer, İncil okur, ruhban olur. Bir dem gelir İsa gibi, İsa gibi ölmüşleri diri kılar. Bir dem girer kibrevine, Firavun ile Haman olur. Bir dem döner Cebrail'e, rahmet saçar her mahfile. Bir dem gelir gümrah olur, yani sapıtır. Bir dem gelir gümrah olur, miskin Yunus hayran olur diyor. Bu insanı anlatan çok güzel bir şiirdir. İnsanın içinde bunların hepsi bir arada yaşıyor. İşte insanı, yani insanın mücadelesi, nefsi emmareden nefsi mütmainneye kadar uzanan geniş yolda, uzun yolda sürekli mücadele halinde olmak. Yunus kendi çağının insanına bu yolda rehberlik etmeye gayret etmiş. Ama onun büyük sanatçılığı, onun tavsiyesini, öğüdünü her iki eserinde de bugünün insanı içinde geçerli kılıyor. Allah onlara rahmet etsin.